Gemlik Körfezi'nde gerçekleşen 5.1 büyüklüğündeki deprem Büyük İstanbul depremini etkiler mi?
Bu daha sıkı gelmeye başlayınca artık tam yaklaştı diye söyleyebilirim. Yani artık Türkiye'nin her yeri tehlikeli.
Sizin başka hangi illerde büyük deprem beklentiniz var?
Türkiye'deki insan tsunami karşı nasıl kaçacak diye fikir fazla yok.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bursa Gemlik Körfezi'nde gerçekleşen 5.1 büyüklüğündeki depremi değerlendirmek üzere deprem uzmanı Yoshinori Moriwaki bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz ama ilk olarak bir geçmiş olsun diyelim çünkü korkuyoruz artık böyle en deprem yaşandığı anda.
Evet.
Peki siz ilk olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Gemlik Körfezi'nde 5.1 büyüklüğünde bir deprem oldu. Bu bölgede deprem bekleniyor mu?
Zaten her zaman ben söylüyorum, Bursa, yani öncelikle Türkiye genel olarak söylüyorsa Doğu Anadolu fay hattını Elazığ, Kahramanmaraş, Hatay diye kurdu. Doğu Anadolu fay hattı artık kurdu. Ve bundan sonra diye söylüyorsa bu Türkiye'nin depremi domino taş gibi ondan sonra diye söylüyorsa Hatay'dan sonraki denizin içinde ve Kıbrıs tarafta diye söyleyebilirim. Ve ikinci olarak bunu geriye dönebilir. O zaman Bingöl, Karlova, Muş, Bitlis, Van'ın batı tarafta. O bölge ve üçüncü olarak İzmir. İzmir 2 sene önce deprem oldu ama o deprem yani Manisa ve Muğla kendisinin fay hattı kurdu.
Evet.
Ama İzmir kendisinin fay hattı daha kurmadı. Denizin içindeki, Ege'nin denizinin içindeki fay hattı kurdu. Ve denizin için tsunami de küçük da oldu. Dolayısıyla İzmir kendisinin fay hattı daha kurmadığı için İzmir'de, pardon İzmit değil, İzmir'de depremi daha olabilir diye söylüyorum ve Ege yani bu tekrardan İzmir kendisinin daha olmadı.
İzmir. Yani İzmir'de tekrar mı deprem olabilir?
O Ege'nin depremi diye söyleyebilir. İzmir'i yakın için İzmir depremi diye siz söylüyorsunuz.
Evet.
17 tane bina çöktü ama o çok kötü binaydı. Yani molozu böyle yapınca el ile de kırabilirdi. Demir de nerede değil, düz demir. İçinde deniz midenin kabuk vardı. Yani deniz kumu kullandı. Çok kötü bina için çöktü. Aslında o kadar depremde bina çökmemek lazımdı. Ama İzmir kendisini fay hattı daha kırmadığı için Pardon, İzmir'in fay hattı kırmadığı için İzmir'i daha gelebilir diye. Üçüncü olarak burası.
Hı hı.
Ve dördüncü olarak Marmara Bölge.
Evet.
Marmara Bölge'deki Kuzey Anadolu fay hattı. Yani 1939'un Erzincan, 41'inin Tokat ve batıdan doğuya domino taş gibi tamamen geldi. 99'unu Gölcük, İzmit depremi.
Depremi, evet.
Ve 1912'de Çanakkale tarafta kırdı. Yani aradaki bu boşluk var. Ve Kuzey Anadolu fay hattı Düzce'den sonra Kuzey kolu var. Kuzey kolu adaların güneyde, biraz güneyde. Ve o bir güney kolu var. Güney kolu Gemlik ve İnegöl, Bursa.
Bursa.
Tam Bursa'nın altında gidiyor bu fay hattı var.
Hı hı.
Bandırma, Balıkesir'de. Bu fay hattı uzun zaman kırılmadı. Yani Bursa civarında 150 sene kırılmadı.
150 sene.
Evet, Bandırma taraftasa 200
Şu an aktif mi oradaki fay peki?
diye söyleyebilir. İleride gelecek.
Yani Kuzey Anadolu fay hattından bahsediyoruz ama gerçekleşen deprem Kuzey Anadolu fay hattının güney kolunda gerçekleşti.
Güney kolu ama kuzey kolu de, yani ikisi de olabilir diye söylüyor.
Hmm.
Evet, yani kuzey kolu mu güney kolu mu diye yok. İkisi de olabilir.
Ya çünkü daha çok kuzey kolda deprem beklendiği için çoğu deprem uzmanı...
Yok, ben eskide de buraya geldiği de veya geçen sefer Bursa'ya gitti de 6 ay önce mi o anda da söyledi.
Evet.
Bursa için risk var diye.
Hı hı.
Evet, yani bu kuzey kolu daha önce veya daha risk diye yok.
Hı.
Kuzey kolu de güney kolu de ikisi de var.
İkisi de riskli.
Evet, evet.
İkisi de riskli.
Tamamen Marmara bölge tehlikeli. Ama kuzey kolu İstanbul'a çok yakın için daha İstanbul için efekt olabilir diye söylüyorum.
Hı. Etkisi daha fazla olur.
Tabii tabii çok yakın için. Ama bu sefer Gemlik'inki çok zeminden yakındı.
Yakındı.
Onun için bu kadar İstanbul'da hissetti.
Hissedildi, evet.
Ve Maraş'taki depremi de aynı. Birinci sabah saat 4:17 o anda 14 kilo.
Evet.
Bu da çok yakın.
Yakın.
İkincisi sadece 7 kilo. Çok yakın.
Çok yakın, evet.
Onun için o 11 şehriye efekti oldu diye söyleyebilirim.
Hı hı. Yani yerden yakın olduğu için daha çok hissedildi.
Evet, hem de daha büyük. Evet.
Evet.
Yani 7.7, şimdi 5.1.
Evet.
Yani 2'den fazla 2 nokta artı oluyor da. Yani 2 diye kabaca anlatmaya çalışacağım. 2 magnitude farkı varsa, önce bir farkı varsa 32 katta enerji büyük. Magnitude olarak 1.
Ama enerji 32 katı. İki fark varsa 32 çarpı 32.
Hı.
1024 oluyor. O zaman 1000 katta büyük oluyor.
Evet.
Çok farkı var.
Peki dün 6 büyüklüğünde bir deprem olsaydı nasıl sonuç olurdu? Gemlik Körfezi'nde.
Yani o demek ki 32 katta büyük deprem.
Yıkım olur muydu?
Yıkımı kötü bina olabilir ve yumuşak zeminse. Zemin sert olsa depremi hızlı gidiyor ve fazla dalga yok. Ama yumuşak zemine gidiyorsa yavaş gidiyor ve sallıyor. Yani 99'un depremde İstanbul'da fazla sıkıntı yoktu ama daha uzakına rağmen
Evet.
Avcılar'da binalar çok çoktu.
Hı hı. Çöktü.
Çünkü yumuşak zemin için.
Zemin.
Yani bunu önce biz bunu dikkatli olmak lazım.
Hı hı. Peki herkes şu soruyu çok merak ediyor. Gemlik Körfezi'nde gerçekleşen 5.1 büyüklüğündeki deprem Büyük İstanbul depremini etkiler mi?
Yani bu mesela Kahramanmaraş'ta tam 7.7 olmadan önce 4-5 sıkı sıkı gelmeye başladı.
Evet.
O zaman bu büyük depremi bekliyor diye söyleyebilir. Ama ara ara yani spot olarak böyle geliyorsa mesela Türkiye'de fazla deprem yok diye söyledi. Konya'da da deprem oldu.
Hı hı.
Geçen sene, bu sene de oldu. Ama sadece tek geliyorsa orada büyük deprem bekliyor diye söylemez.
Ama bu durum sıklaşırsa bir haberci niteliğinde.
Evet, yani evet bu daha sıkı gelmeye başlayınca artık tam yaklaştı diye söyleyebilir. Yani genel olarak aniden çok büyük deprem bum diye gelmiyor.
Hı.
Ondan önce evet mutlaka olacak.
Mutlaka öncesinde. Hı hı.
Evet.
Şu an için bir tehlike görüyor musunuz peki yakın zamanda İstanbul için?
Yani yakında gelmeye böyle 5, 4, 3 diye gelmeye başlayınca tabii o anda bunu artık İstanbul için özellikle söylüyorsa kabaca 250'de bir kere. Yani Ottoman'da kendi vardı, sondaki de vardı.
Hı, evet.
Şimdi tam 250 sene oldu. Yani normalde magnitude 7 gibi depremi 100 sene, 150 senede geliyor. Ama şimdideki tarihi bakınca İstanbul kendisi, yani kendisi derken bu yakın adalarının fay hattı bakınca 250 sene de geliyor.
Yani bu şimdi artık 250 sene.
Peki şunu da sormak istiyorum konuştuklarımıza göre.
Hı hı. Hı hı.
Anadolu plakası şu an tehlikeli mi? Yani uyarıyor mu bizi?
Anadolu yani kendisi Anadolu plaka. Yani Türkiye'nin 6 tane plaka yani levhası var, 6 tane var.
Evet. Hı hı.
Ve biraz dünyanın içinde Japonya'da 4 tane var. Sayısı olarak çok yani karışık diye söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun için sıkıntı çok var. Japonya'da da 4 tane ama sayısı olarak az ama orası çok. Senede 8 senti. Türkiye ise 3 senti kayma oluyor. Ama bu sefer bu 3 senede kayma yani Maraş'ta çok kayma oldu.
Evet.
Evet. Yani bunun daha enerji burada içinde kaldığı enerji daha atmaya çalışıyor. Yani ben 32 sene Türkiye'de ve en başı yani çok fazla sayısı depremi yok ve büyük depremi de yok. Ama şimdi bu 3 sene yani 3 sene önce Silivri'de bir deprem oldu. Küçük ama caminin minare düştü, okullarda bir şeyler hata oldu.
Evet.
Son hasar oldu. Ondan sonra Elazığ'da deprem oldu. Bingöl, Elazığ, Malatya, Hatay.
Malatya'da. Hatay.
Yani böyle ve o anda Ege tarafta da Manisa, Muğla, İzmir'de.
Hı hı.
Yani ve normalde deprem fazla yok diye söyledi Konya civarında, Niğde'de.
Evet.
Yani oralarda fazla deprem riski yok diye %93 tehlikeli, %7 tehlikeli değil diye söylediği nokta.
Yok.
Yani artık Türkiye'nin her yeri tehlikeli diye söyleyebilir. Ama özellikle söylediği dört nokta. Bunlar için tehlikeli diye söyleyebilir ve ne zaman ne kadar büyük değil artık Türkiye'nin yani bu aşağıda biriktirdiği enerji atmaya çalışıyor. Onun için artık herkes şimdiden hazır olmak lazım. O zaman ne lazım? Yani mesela şimdi söyledi üç madde. Zemin için, ruhsat için ve zemin ruhsatı, aha 2000'den önce mi sonra mı?
Önce, evet.
Ve yani bunları komple kötü ama tabii kaçamıyoruz. O zaman ne yapmak lazım? Yaşam üçgene kaçmak lazım. Yani depremden sonra yaşam üçgene gideceksiniz. Yani bu Maraş'ta, Hatay'da depremden sonra yani gece 4'e 17'ydi. Uyuyordu. Deprem geldi, ayağa kalktı. Ama bu yaşam üçgeni kaçtığı gibi oldu. Maalesef bina çöktü. Ama yaşam üçgeni için böyle böyle üçgene kaçtığı gibi oldu.
Evet.
Ama orada önemli su.
İnsan için su en önemli. İnsan normalde 3 gün 72 saat yaşayabilir. Ama su varsa bu 2 hafta, 3 hafta, bir ay yaşayabilir. Evet.
Su çok önemli.
Su en önemli ve böyle düdük ama plastik değil, metal olsun ve kırmamak için.
Su çok önemli. Metal.
Ve sadece bunun için değil. Tabii en basit sesleniyor bu düdük yoksa da sesleniyor ama kurtarma ekibi yoksa da tabii imdat ben buradayım sesleniyor, sesleniyor, sonra yarım günde ses gidiyor. Ondan sonra bu düdük varsa düdükten ben buradayım diye sesi yapabilir. Ama 10 gün 2 hafta sonra nefesi anca su ile anca yaşıyor. O zaman düdük de yapamıyor. O zaman ne yapacak?
Tabii ki.
Böyle sert bir şeye ses yapacaksın.
Vuracak.
Böyle beton da olabilir, bir şey ağaç da olabilir. Ses yapıyor. Yukarıda cihazdan bakıyor. Aa, aşağıda insan var diye anlayacak. Onun için böyle düdük, metalinin düdük. Ve mümkünse böyle tıbbı hale sürü çikolata. Dağcıları da bunları çantanın içinde her zaman koyuyor. Yani az miktardan insan kaloriyi alabilir. Onun için yaşamak için. Tabii ki en baş su ama bunlar da varsa daha iyi diye.
Tabii ki bunların hepsi bizi koruması açısından çok önemli ama şöyle düşündüğümüz zaman yani İstanbul'da o kadar çok ev var ve o kadar çok insan var ki hangi biri kurtarılacak, hangi birine yardım eli gidecek?
Evet.
Bu da aslında düşündüğümüz şeylerin başında.
Hı. Tabii onun için İstanbul, özellikle İstanbul bu kadar büyük şehir, kalabalık.
Kalabalık.
O zaman yani kentsel dönüşüm çok önemli oluyor.
Kentsel dönüşüm, evet. Çok önemli.
Evet, bunun için ben yani seneye siz seçim varsınız. Yani Türkiye'de en önemli, İstanbul'da en önemli şimdi kentsel dönüşüm ne kadar hızlı yapabilir, ne kadar iyi plan yapıp yapabilir.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Onun için bunu siz iyi düşünmek lazım. Ve geçen sabah Naci Hoca ile aynı seminerdeydi. Ve Naci Hoca da bu her kent, büyük şehir veya şehrinin başkan bu eğitimi yapmak lazım.
Hı hı.
Bunu söylüyor.
Evet.
Çünkü bunu kentsel çok iyi halde yapmak lazım.
Hı hı.
Ama bazen inşaat mühendis ve aday oluyor insan da var. O zaman daha çabuk eğitimi gerek yok. Zaten kendine yapabilir. Ve eskide bakan filan yaptığı insansa daha kolay diye söyleyebilir. Evet.
Peki şunu da sormak istiyorum.
Hı.
Marmara bölgesinden konuştuk ama ek olarak sizin başka hangi illerde büyük deprem beklentiniz var?
Hı. Yani söylediği gibi Kıbrıs ve denizin içinde bu sefer oluyor için yani tabii ki Hatay, Mersin, Antalya, Alanya o deniz kenarında tsunami geliyor diye bunu dikkat olmak lazım.
Kıbrıs.
Genel olarak 1 metrenin tsunami gelebilir İstanbul. Marmara bölgede, Ege'de, Akdeniz'de.
Hı hı.
Ama çok kötü senaryo var. Yani böyle derin deniz var. Böyle deniz var. Derin yerde var. Ve burada bu yerde kayma da olabilir. O zaman en kötü senaryo 3 metre gelebilir. Ama tsunami karşı, Türkiye'deki insan tsunami karşı nasıl kaçacak diye fikri fazla yok. Şimdiye kadar fazla yaşamadığı için. Ama biz çok yaşıyoruz.
Hı hı.
Ve depremden sonra denizden mümkün olduğu kadar uzak, yüksek.
Uzak.
Türkiye ise yani 3 metre yukarıya gidiyorsa tamam kurtarabilirsiniz. Onun için Japonya'sa 7 metre, 10 metre, şimdi geçen sefer 15 metreydi.
Hı hı.
Şimdi çok büyük depremde 30 metre bekliyor. Onun için mesela metronun girişi de bu deniz seviyeden kaç metre diye yazıyor ve 30 metreden aşağıdasa otomatik kapıyı kapatıyor sistemi de yaptı. Böyle hazır olmak lazım.
Hı hı.
Evet.
Peki eğitim de çok önemli bizler için.
Evet. Evet. Eğitim.
Özellikle sizin söylediğiniz şey çocukluktan itibaren deprem konusunda eğitilmek çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Buyurun.
Türkiye'nin insanları neden panik oluyor? Bilmiyor için. Ha, yani deprem sadece ha bina çöker.
Japonya'da panik durumu yok değil mi? İnsanlar sakin.
Yok, yok, biz geçen sefer 5 iş adam Japon ve Türkiye böyle oturuyordu.
Seminerde.
Deprem oldu. Seminer, yani toplantı yaptı. 5 kişi, 5 kişi. Ama deprem oldu. Türkiye'deki insanlar tabii ki kaçtı dışarıda.
Kaçtı.
Biz böyle ya, vazo var, su var böyle tuttu. Ve böyle bekliyordu. Pencereden baktı. Binanın herkesi dışarıda. Biz sadece.
<laughs> Sadece Japonlar mı içeride kaldı?
<laughs>
<laughs>
Tabii Japonya'nın insan önce binaya gidiyorken bu bina nasıl, eski mi, iyi mi, kötü mü?
Anlıyorsunuz.
Tabii bakıyor. Mesela siz de sinemaya gitti, yangın kaçışı kapı neresi bakıyor değil mi? Onun gibi biz depremine karşı her zaman binaya gidiyorken bunu dikkat bakıyor.
Hı hı.
Neyse, bu Japonya'sa küçük yaştan eğitim oluyor. Yani biz anaokulunda oyun gibi deprem için anlatıyor. Yani 99'un depremi deprem dede olarak rahmetli oldu Işık Kara Hoca vardı.
Evet.
Onun çizgi filmi var. Ben TÜBİTAK'ı ara ara gidiyor ve orası Anaokul var. Oraya gidip ben onlara anlatıyor ve anlatıyorken bu çizgi filmden anlatıyor. Ve ara ara duruyor. Bak bu dolap sallıyor değil mi?
Evet.
Sallıyorsa yatıyorken, sen yatıyorken dolap senin üstüne gelebilir. Geliyorsa acıyor değil mi? O zaman babaya söyle bunu sabit etsin.
Hmm.
Bunun gibi ve iki kişi gel beraber böyle böyle yaşam üçgeni kaçıyor gibi oyun gibi yapıyor. Bunları çok önemli. Ve Japonya'da çizgi roman, manga diye söylüyor.
Hı hı.
Ondan ben şimdi Türkiye'de ilk defa mangadan depremi nasıl oluşuyor, depremi çantanın içine ne koymak lazım, depremden önce ne hazır olmak lazım, depremdeki ne yapmak lazım. Bunları anlattığı çizgi romanını kitap yaptı.
Hı hı.
Bu Türkçe. Şimdi yeni geldi. Bu hem de iç renkli yaptı ve İngilizce.
İngilizcesi.
Evet, mesela lisede lisenin İngilizce de öğretiyor. O hazırlık yapıyor 9.'dan önce. Ha.
Hı hı. Evet.
Onun gibi onları da hem de İngilizce öğrenecek hem de konu olarak deprem için.
Çok önemli.
Böyle evet.
Evet, gerçekten çok önemli.
Evet. Dün evet.
Çocukluktan eğitilmek en önemlisi.
Evet, dün de Ankara'da kitap fuarda imza yaptı.
İmza gününüz vardı. Hı hı.
Hem de seminer yaptı. Sonra imza da yaptı.
Evet.
Evet.
Çok kıymetli bizler için bunlar. Bilinçlenmemiz lazım.
Evet, evet.
Biz hala toplum olarak çok bilinçli değiliz maalesef.
Evet. Bunun için ben Japon şirketlere gidiyor ve deprem olduğu bölgedeki çocukları artık oyuncak gerek yok. Bağış olarak bunları yoruyoruz diye bazen şirketi 500 tane, 1000 tane, 200 tane böyle bağış olarak bunu arıyor ve tabii 200, 500, 1000 ise indirimini yapabilir.
Hmm.
Ona göre Hatay'a, Maraş'a yoruyor. Artık ama İstanbul'da da bunu her okulda. Geçen sefer Bursa'nın bir okulu bunu 200 tane aldı ve ben de depremini seminer yaptı. Böyle okulda da böyle toplu olarak da yapabilir.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim.
Buradan hani şunu söyleyeyim aslında, halkımız tabii ki önlemimizi almamız gerekiyor.
Evet.
Hem devletin hem toplumun, ama çok sayıda korkan, hatta psikolojik soruna getirmiş kişiler var depremi. Buradan izleyenlerimize de ne söylemek istersiniz?
Her zaman bana soruyor. Ne zaman? Nerede?
Ne kadar büyüklük geliyor. Yani Türkiye artık depremi geliyor. Ara korusun kötü olmasın. Ama depremi için gelmesin diye söylemez. Gelsin ama hasar az olmak için, riskini az olmak için çalışmak lazım. Japonya'da böyle söylüyor. Yani hep beraber belediye, hükümette, belediyede, şirket, okulda, ailede tek tek herkes komple hep beraber hazırlıyorsa hasarı hesap yapabilir.
Hı hı.
Ama bunu hasarını %70 yok oluyor. %30 kalıyor ama %70 çok büyük rakam.
Büyük bir oran. Evet.
O zaman neden yapmıyorsunuz? Sadece korkuyor ne zaman değil. Artık geliyor. Onun için biz hazır olmak lazım. Yani şimdi söylediği 3 madde var.
Hı hı.
Zemin iyi mi kötü mü? Ruhsat var mı yok mu? 2000'den önce mi sonra mı? Ondan sonra su şişe, düdük, çikolata gibi böyle hazır olmak lazım.
Hı hı.
Ve bazen mahallelerde toplantı yapıp bunları yapmak lazım. Tabii ben devlet tarafta da risk kalkanı içinde, bunun içinde geçen sabah yeni şey olduktan sonra Cumhurbaşkanı Yardımcısı ile hemen görüştüm. Yani bunun için böyle yaparız. Yani kentsel dönüş çok önemli.
Kentsel dönüşüm, evet. Hı hı.
Evet, yani özellikle yumuşak zeminli bölge. Özellikle oradan başlamak lazım.
Peki İstanbul ne kadar sürede kentsel dönüşümle tamamen depremden risksiz bir il haline gelir?
<laughs> Yani bunu herkes yani milliyet yani o yaşıyor insan de tamam ben de tamam biraz zor ama bir kere 2 sene taşınacak ve kentsel dönüşte iyi yaptıktan sonra böyle.
Kaç yıl veriyorsunuz? Çok merak ediyorum. Evet hocam, öngörünüzü merak ediyorum.
Evet.
Mesela her bina, İstanbul'daki her yer kentsel dönüşümle eski evler, gerekli evler yıkılsa, tekrar yapılsa İstanbul ne zaman depreme hazır olur?
Yani <laughs> 10 sene sürecek bu.
Yıl istiyorum, çok merak ettim. 10 sene sürer mi bu?
Sürecek çünkü.
10 yıl sonra ancak her şey düzenli bir şekilde yapılırsa ama.
Yani herkes tamam belediye söyledi hep hemen tamam diye söylüyorsa ama bunu bazen olmuyor. O zaman daha uzatıyor. Onun için herkes de bunu kabul etmek zorunda. Yani ara değil de artık bunu yapmak lazım.
Zorundayız.
Evet, evet. Ya Japonya'sa bunu mecbur.
Zorundayız.
Aa, biz böyleydi. O zaman bir geçici gidiyor, iyileşecek. Ondan sonra dönecek.
Geri dönecek. Evet.
Biraz zor tabii anlıyorum da. Ama bunu yapmak zorunda.
Evet, kesinlikle.
Evet, evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi hani deprem olduktan sonra çağırıyoruz sürekli ama bir gün ayrıyetten de misafir etmek istiyoruz sizi ofisimize.
<laughs> Evet, evet.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.